Şu meyveyi çocuklara götüreyim de biraz vitamin alsınlar. Batuhan, Melis. Ne yapıyorsunuz siz çocuklar?
Oyun oynuyoruz.
Oyun mu oynuyorsunuz? Bakın size meyve getirdim. Bakın. Hadi şimdi, hadi meyve yiyelim.
Aa,
Ama önce ellerimizi yıkayalım. Durun bunu buraya koyalım. Hadi elimizi yıkayıp gelelim, tamam mı?
benim mikrop oldu.
Mikrop, evet. Senin de mikrop, bakayım elinize.
Evet, çünkü
Aa, bakayım Melis eline.
az önce zaten biz parka gitmiştik.
Parka mı? Hemen elimizi yıkamalıyız.
Sen yokken e, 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 sen video çekmeden önce bizi parka göndermiştin ya.
Elimizde çok mikrop var.
Yardım eder misin?
Evet. Kolunu mu katlayalım?
O yüzden biz elimizi yıkamamıştık çünkü.
Melis'in koluna yardım edelim. Abisi Melis'i.
Kum oynadık.
Kumla mı oynadınız?
Mi, kum oynadık, mikrop olduk.
Ve bebek oyuncaklarımızı alıp
Abisi sen de Batu, Melis'in kolunu bir katlar mısın?
tamam.
Böyle katlı Melis küçük olduğu için katlayamıyor.
Oldu.
Oldu mu?
Gel.
Hadi birlikte elimizi yıkamaya gidiyoruz.
Gel. Demek bensiz meyve yemek. Acaba hiç kimse var mı? Hiç kimse yok değil mi? Neyse gel. Şimdi. Dur hatta sıcak suyu açalım ya. Daha iyi. Gel. Meş gel.
Tamam.
Anne çamurlar akıyor elimden.
Bu süttü.
Anne elimden çamurlar akıyor.
Oo, çok kirlenmiş, mikrop olmuş eliniz çocuklar.
Bu süttü.
Melis sen de köpürt annem, karıştır karıştır ellerini, köpük köpük olsun. Heh, evet evet evet.
Bir de ee,
Tırnaklarımızı, parmak aralarımızı. Oh, yüzünü de yıkadı Batuhan, tertemiz oldu. Üstünüzü ıslatmayın, tamam mı?
çünkü hı hı.
Üstünüzü ıslatmadan. Çocuklar ben bir ses duyuyorum içeriden.
Benim, benim üstüme ıslanmış.
Siz de duyuyor musunuz?
Evet duyuyoruz ama bence o televizyondan geliyordur ya.
Sanki televizyondan mı geliyor?
Hı hı.
İnşallah ya. Korktum bir an.
Çünkü televizyondan tık tık sesler geliyor ya.
Korktum bir anda ya.
Oradan oradan da mı öyle ses geliyor tık tık diye?
Bir tuhaf bir ses geldi. Bilmiyorum, televizyona mı benzettin sen?
Çünkü televizyonda ay mesela.
Aa, yine köpüklü Melis Melis. Köpüğü geçmemiş.
Demek meyveler burada. Şunlardan şunları ben bir alayım da ben şuraya koyayım. Ee, o seslere gel. Şuradaki perdenin arkasına saklanayım. Şimdi tamam. Şimdi ben burada saklanacağım. Tık tık sesler geliyor.
Gelin bir de bakalım yine de ya, ne olur ne olmaz.
Dur dur.
Kurulayın ellerinizle.
Ben,
Melis sen de kuru.
Hadi bir gidelim bakalım. Abi sana indirsin kollarını. Abisi kollarını bir indir onun. Hı. Melis hiç sevmiyor öyle. <laughs> Abisi bakayım öbür koluna da. Yaptın mı? Oldu mu Melis?
Hadi gidelim.
Kapı ses duyuyor.
Ses mi? Sen de mi duyuyorsun Melis? Durun bakalım. Ah ne oldu? Ne? Ne oldu? Hey, ne oldu Melis?
Ne?
Batuhan'ı arayalım. Batuhan nereye gitti? Sesini duydum ben.
Hı hı.
Bakalım şu nereye gitti Batuhan?
Hulk amca.
Ne? Ne Hulk'u?
Hı.
Ne? Sen de kimsin? Ne geziyorsun bizim
Hulk amca.
Melis bu ne diyor? Kim bu?
Hulk amca.
Hulk! Hulk! Batuhan nerede? Sen yok mu ettin yoksa?
Hayır, onu söylemem.
Batuhan.
Meyvede de söylerim.
Ne? Meyvemiz de yok.
Şuraya koydum.
Neden oraya koydun meyvemizi ya? Batuhan nerede? Meyveyi boş ver. Sen Batuhan'ı söyle.
Asla.
Çabuk söyle. Bak seni yoksa mahvederiz. Çabuk söyle.
Tamam, tamam, onu yok ettim.
Ne? Niye yok ettin ya? Ne istiyorsun sen benim oğlumdan?
Sadece e, onunla arkadaş olmak istemiştim ama o olmak istemedi.
Ya seninle niye arkadaş olsun Batuhan ya? Batuhan'ın arkadaşı var bir sürü.
Ama e, eskiden, çok eskiden e, ben onunla arkadaştım.
Melis ne yapacağız? Bu ne diyor ya?
Ama şimdi arkadaşlıktan ayrıldım.
Bu Hulk amca.
Ya sen çizgi filmsin. Ne? Gerçek değilsin. Seninle arkadaş olamaz. Batuhan nerede ya?
Hayır, ben gerçeğim.
Melis Batuhan nerede? Bu ne diyor ya?
Çizgi filmden geldim.
Kapının arkasında mı? Yok.
Ne yok?
Ya çabuk söyle. Doğru söyle. Batuhan nerede?
Doğru söylüyorum. Onu yok ettim.
Melis gel şunu bir bağlayalım. Bir aklı başına gelsin.
Hayır. Onu ben yok edemem. Kaç.
Ha Melis diyor ki beni bağlarsanız yok olurum diyor.
Evet.
Hemen onu bağlayalım yok olsun. Ama Batuhan nasıl bulacağız ya? O söylemesi lazım Batuhan nerede? Çabuk buraya gel Hulk.
Hayır.
Çabuk buraya gel.
Ah.
Hah, hah, çarptı. Çarptı. Hemen onu yakalamalıyız. Hemen.
Aldım.
Hah, kaçtı. Hemen yakala Melis. Melis hemen oradan yakala. Çabuk oradan. Çabuk oradan yakala. Koş koş yakala Hulk'u.
Hayır.
Hay yine kaçtı. Şimdi onu yakalayacağız. Gününü göstereceğiz ona.
Seni bağlayacağız.
Çabuk. Hemen bağlayalım Melis.
Gel.
Koş koş. Koş hemen. Koş. Çabuk Batuhan'ın yerini söyle Hulk. Neredesin? Neredesin Hulk? Yok. Nereye? Kaybettik ya. Melis kaybettik. Hulk'u da kaybettik. Ya nereye gitti hemen saniyeler içinde? Burada. Burada.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hulk çabuk gel buraya. Çabuk gel seni bağlayacağız.
Bütün paramı veririm gerçekten.
Batuhan'ın Batuhan'ın yerini söylüyor musun, söylemiyor musun? Çabuk gel buraya. Çabuk buraya gel Hulk. Hemen Melis yakala. Yakala onu. Şimdi dur şuradan bir sandalye getireyim. Şu sandalyeyi getireyim, ben onu bir bağlayayım da. Melis taşı şunu. Melis taşı halının ortasına götür kızım. Onu şimdi buraya oturtturup bağlayacağız. Görecek, yok olacakmış Melis. Kendi söyledi, ağzından kaçırdı. Koy oraya. Tamam. Gel tamam, bir şey yapmayacağız, gel. Tamam.
Hayır, size inanmıyorum.
Hayır, sadece konuşacağız. Gel.
İnanmıyorum.
Gerçekten bak, değil mi Melis? Hiçbir şey yapmayacağız.
Size şaka yaptım. Kaç oğlum.
Yine kaçıyor ya. Yine kaçıyor Melis. Çabuk koş yakala. Çabuk koş yakala. Bu yine kaçtı.
Seni yakalayacağım.
Yakala kızım, yakala. Çabuk buraya gel.
Hayır, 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 hayır. Yanımda, yanımda.
Çabuk yakala. Evet yakaladım. Hadi bağlayalım. Hadi Melis tut elinden. Tut. Hemen çekelim götürelim. Çekelim götürelim. Hadi. Hadi çekelim götürelim.
Hayır.
Çabuk götürüyoruz.
Tamam.
Çabuk yakaladık.
Tamam, onu getireceğim.
Heh. Hemen gideceksin.
Beni, tamam.
Melis götür o sandalyeyi oturttur onu.
Onu getireceğim.
Çabuk.
Onu getireceğim.
Sus. Sus Hulk amca.
Ge- doğru söylüyorum.
Nasıl?
Gerçekten onu getireceğim. Sen.
Sus artık, konuşmanı istemiyoruz.
Hayır. Hayır. Kaçtım.
Yine kaçtı. Çabuk yakala. Yak- Sen Melis'ten kaçamazsın.
Saçımı kaçtım. Saçımı da.
O sandalyeye hemen oturacaksın.
Aa, tamam.
Hadi.
Ama beni bırakın yoksa asla oturmam.
Melis dikkat et. Ne? Ne?
Beni bırakmazsanız asla o, e, oturmam.
Yine kaçıyor Melis. Ya, yakala hemen yakala. Hey Hulk, çabuk çabuk buraya gel. Ya bir de hopluyor zıplıyor yatağımızda utanmadan. Hem Batuhan'ı yok etti hem meyvemizi aldı. Ya Melis, Melis yine kaçtı, yoruldum. Çok hızlı kaçıyor bu Hulk. Yakala kızım, yakala. Yakala Batuhan'ı, nereye sö- kaybettin? Söyle çabuk.
Getirirsem beni bırakacaksınız.
Tamam bırakacağız seni, Batuhan'ı getir.
O zaman August, Bokus, geliyorum.
Yok. Tamam gel.
Kaç.
Yine kaçıyor. Yine kaçıyor. Ah düştü Melis. Düştü. Hemen yakala. Hemen yakala. Tut bacağından. Melis bacağından tut. Sen de bir bacağından tut. Ah, çek çek. Çek hadi. Hadi hemen onu bağlayalım, yok olsun. Belki Batuhan gelir ya. Batuhan ne yaptı bu Hulk? Hemen çek kızım, çek. Çek. Hulk'u. Ha, kaldırıp oturtturalım hemen. Şuradan kal, sen öbür elinden tut. Ha, ha, kal. Kaldır kaldır anneciğim Hulk'u. Ha, bayıldı, gördün mü? Bayıldı. Hemen otursun. Ha, otur şuraya. Otursun otursun. Ha, Melis hemen ellerinden bağlayalım. Tamam mı? Ha, hemen bağlıyoruz. Sen tut kollarını. Hemen tut kollarını kızım. Arkaya doğru götür. Hemen bağla. Melis bağladın mı arkadan ellerini kızım? Ha, Yok oluyor. Yok oluyor gerçekten. Aa, yok oluyor. Yok oluyor. Eyvah, yok oluyor. Aa. Ye Melis, maskesi düştü, gördün mü? Yok oldu gerçekten. Melis doğru söylemiş. Bağlarsanız yok olurum dedi. Yok oldu, gördün mü? Ama Batuhan nerede ya? Batuhan? Batuhan nerede? Melis bak, maskesini gördün mü?
Evet.
Hulk gerçekten doğru söylemiş. Yok oldu bağlayınca. Ama Batuhan'ı bulmalıyız. Batuhan nerede acaba ya? Eh, aa, gördün mü?
Duvardan çıktım.
Batuhan sen neredeydin annem?
Duvar çok korkunç yerlerdeydim.
Gel. Işınlandın resmen. Seni yok etmiş, ışınlandı, gördün mü Batuhan? Aa, sarılın bakayım kardeşler, sarılın. Hadi sarıl bakayım. Seni çok özledik Batuhan, bulamayacağız diye çok korktuk. Bak Hulk'un maskesi burada kaldı, seni yok etmiş.
Takacağım bunu. Takayım.
Batuhan biz biliyor musun ne yaptık? Onu bağladık, yok oldu. Ağzından kaçırdı dedi, beni bağlarsanız ben yok olurum, sakın bağlamayın.
Aslında ben onu ben biliyordum çünkü çok çok eskiden ben onunla arkadaştık ve e, evet söylemiş miydi?
Gerçekten mi? Evet o söyledi, ben ona inanmadım.
E, e, o çok eskiden bana söylemişti.
Aa. Ama neden arkadaş? Ben dedim sen çizgi filmsin, yalan söylüyorsun dedim, ona çok kızdım.
O doğruydu.
Hatta onun bacağından bile tuttuk, sürükledik biz onu.
O doğruydu aslında.
Ama işte bir sorunumuz var. Bizim meyvemizi o kaybetti biliyor musun? Meyveyi şuraya koymuştuk ya. Yok. Meyve de yok etmişti, seni de yok etmişti. Onu nasıl getireceğiz acaba?
Dur.
Gelin meyveyi arayalım çocuklar. Nereye koymuş olabilir?
Bende bir tane anahtar var.
Masa. Ha? Nerede çocuklar?
Orada.
Aa, buradaymış çocuklar. Ay şapşik gibi ya. Gitmiş nereye koymuş? Hadi yiyelim meyvemizi çocuklar. Çok yorulduk. Buradaymış meyvemiz. Ay çok yoruldum. O bizi çok yordu değil mi Melis?
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Hadi meyve.
Ben, ben yokken çok korkunç yerlerdeydim duvarın içinde.
Peki şuradan biraz.
Ne?
Evet, duvardan çıktım sonra da.
Batuhan ben sana demiştim. Ben değişik sesler duyuyorum demiştim değil mi banyodayken?
Hı hı.
Korkunç sesler. Televizyon değilmiş. Bak televizyonumuz kapalı. Ama Allah'tan kurtuldun. Hadi gel meyvemizi yiyelim. Çatal da getirelim de meyvemizi yiyelim çocuklar. Hulk'tan kurtulduk. Oh.